E, hem gaz araması yapıyor, e, AFAD ekipleri e, gaz araması yapıyorlar afetlerde veya farklı yerlerde. Ama onların işini bayağı çok fazla
Merhaba, çok hevesli bir gencimiz var.
Merhaba.
Yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Projenden bize bahsedebilir misin?
E, tabii ki de. Şimdi projemiz gördüğünüz gibi iki yanında palet bulunan bir araç. Şimdi bunun içinde bir haznesi bulunuyor. Bu hazne sayesinde afetlerde enkaz altında kalan kişilere gıda, su ve ilaç gibi malzemeleri ulaştırmayı planlıyoruz. Aynı zamanda içinde bulunan gaz sensörü sayesinde AFAD ekipleri geldiğinde veya farklı e, gaz araması yapan personeller geldiğinde bunu e, alıyorlar ellerine kumandasını. Sonra gaz varsa yerde, eğer gaz araması için içeriye götürüyorlar. Eğer gaz varsa buradaki gördüğünüz buzzer ve led yanmaya ve ötmeye başlıyor.
Evet, Abdullah'ı da dinleyelim. Abdullah takım arkadaşın galiba.
Evet, adım Abdullah Tepe. Şimdi eğer çocuklara bir tavsiyeniz varsa o tavsiyenizi çok merak ediyorum.
Siz niye katıldınız TEKNOFEST yarışmasına? Bak hemen arkanızda Savunma Sanayi Başkanımız Haluk Hocamız var. Hemen arkanızda neden katıldığınızı o da çok merak ediyor gördüğüm kadarıyla. Bu arada yayın aynı zamanda genç kardeşimizi gösteriyor mu?